Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Serap Safiye. Kanalımda astroloji ile alakalı, ruhun tekamülü ile alakalı, sayıların gizemleriyle alakalı e, kozmik e, bilgiler e, içeren bir takım yayınlar yapıyorum. E, bugünkü e, içerikte e, altı rakamının gizemlerinden, kozmik anlamından, ruhsal anlamından, eş zamanlılıklarda karşılaştığımızda anlamlandırırken bizim için bir done olsun, bir bilgi olsun diye bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Altı sayısı güney yönünü gösterir. Güney biliyorsunuz bizim bilinçaltımızda olumlu bir etkiye sahiptir. Bir evin yönünün güneyde olması, işte yüzümüzü güneye çevirmemiz her zaman için ışık ve aydınlığı işaret eder. Altı sayısının gezegeni Venüs'tür. Venüs'te sevgiyi, para konularını, olumlu motivasyonu, iyicil davranışları simgelemesi yönüyle çok önemli ve özeldir. Ayrıca da altı sayısının burç olarak ifade ettiğimizde de Başak Burcu'na karşılık geldiğini görüyoruz. E, bu da toprak elementini ile de ilişkili olduğunu gösteriyor. Yani bütün bunları bir araya getirdiğimizde altı sayısını bollukla, bereketle, parayla, güneşle, ışıkla, farkındalıkla e, ilişkilendirebiliriz. Birliktelikle ilişkilendirebiliriz. İki frekanslı bir sayıdır. Birliktelikler, uyum ve ayrıca da doğru bir dengenin varlığından söz edebiliriz. Bu yüzden altı sayısı, altmış altı sayısı e, ilahi kozmik bir kaynağı ifade etmekle beraber altı sayısı da iki insanın birbirleriyle mikro anlamda uyumlu olduğunu gösterir. altmış altı sayısı da kişinin evrenle uyumlu olduğunu, doğru bir noktada bulunduğunu, doğru kanal bilgisine sahip olduğuna dair işaretler verir, ipuçları taşır. Ayrıca da altı sayısı tarotta aşıklar kartına karşılık gelir. İkiz alevleri de bu, bu noktada simgeler. Engellerin aşıldığını gösterir sıklıkla karşımıza çıktığı zaman. Bir bariyeri geçtiğimizi, bir eşiği geçtiğimizi gösterir, yansıtır bize. Ya da bir konuda elde ettiğimiz bazı durumlar vardır. Bir beraberlik, bir birliktelik başlatmışızdır, yaşatıyoruzdur. Ve istikrarın sürdüğünü gösterir yine altı sayısı. İyileşmeyi gösterir, öğrenmeye dair ipuçları verir, büyüme vaat eder. Altı sayısıyla karşılaşıp e, tabii ki bizim büyümenin hangi alanda olduğunu görmemiz çok önemli. Bizim onu neyle ilişkilendirdiğimiz çok önemli. Yani mesela biz altı sayısını ilişkimizle alakalı çok ilişkilendirmişizdir. Belki işte doğru yerde olduğumuzu, doğru birlikteliği yakaladığımıza dair ipuçlarıyla özdeşleştirmişizdir ama aslında orada devam eden şey belki o ilişkinin aracılığıyla, o ilişkinin yardımıyla bizde devam eden ruhsal büyümeyi işaret ediyordur o. Yani onunla ruhsal büyümenin devam ettiğini, farkındalığımızın devam ettiğini, ilerleyişimizin devam ettiğini göstermektedir. Yani iki kişinin birlikteliğinin üstünde makro düzeyde bir beraberlikten bahsetmektedir. Altı sayısı yapıcıdır, uzlaştırıcı bir sayıdır. Ayrıca başkasına bağlı olmadan hareket edebilen, kendinin içinde tamamlanmışlığı gösterir. Bu yüzden ikiz alev kartlarıyla da özdeşleşir. Yeterince bilgiye sahip olduğunu bir kişinin, bir konuya hakim olduğunu gösterir. altı sayısı sık bir şekilde karşılaşıyorsak, altmış altı sayısıyla sık bir şekilde karşılaşıyorsak, bir işse eğer gözlemlediğimiz, bir ilişki ise gözlemlediğimiz, ruhsal bir durumsa gözlemlediğimiz şey, gözle görülür gelişmeleri, iyileşmeleri, süreçleri net bir şekilde görebileceğiz ve bunlara dair vizyonlar karşımıza çıkacak demektir. Bir sayısı kadar olmasa da, bir sayısı yüksek enerjili bir sayıdır çünkü. Bir sayısı kadar olmasa da altı sayısı da karşılaştığımızda yüksek bir enerjiyi gösterir. E, motivasyonu destek, motivasyonun desteklendiğini, ilerlemenin devam ettiğini gösterir. E, bu anlamla artı sayısıyla karşılaşmak, ona dair e, fikir yürütmek, ona ruhsal anlamlar yüklemek ya da içinden geçtiğimiz süreç nasılsa bu bilgileri ilave ederek e, bu anlamları da eşleştirerek bir değerlendirme yapmak mümkün.